Tavuk Nine. Evvel zaman içinde ormanda yaşlı bir tavuk varmış. Kulübesinde tek başına yaşarmış. Kimi kimsesi yokmuş. Sadece iyi kalpli komşuları varmış. Bili Bili, yarın tavuk nineyi ziyarete gidelim mi? Onu görmeyeli uzun zaman oldu. Tabii ki anneciğim. Tavuk nineyi çok seviyorum. Şey, ben de gelmek isterdim ama çok işim var. Benden çok selam söyleyin. Anne tavuk en iyisinden yemler hazırlamış. Sepetine koymuş ve kulübeden ayrılmışlar. Bu sırada Payti uzaktan görünmüş. Merhaba Payti, nereye gidiyorsun? Şey, ben Bili Bili ile oynamaya geliyordum. Biz tavuk nineyi ziyarete gidiyoruz. Sen de gelmek ister misin? Gelmek isterim ama annemden izin almalıyım. Aferin Payti. Annenden izin almadan bir yere gidilmeyeceğini biliyorsun. Öyleyse annenden izin alalım. Evet, neden olmasın? Hadi, Payti'nin annesine gidelim. İzin verirse Payti de bizimle gelir. Hava güneşli, çevre yemyeşilmiş. Kuşlar dallarda şarkı söylüyormuş. Kelebekler kırlarda tatlı tatlı uçuşuyormuş. Merhaba, hoş geldiniz. Nereden gelip nereye gidersiniz? Tavuk nineyi ziyarete gidiyoruz. Payti de bizimle gelmek istiyor. İzin verirseniz tabii. Ne olursun Aykanat teyze. Payti de bizimle gelsin. Ne olur, ne olur. Tamam tamam ama yaramazlık yapıp anneyi üzmek yok. Yaşasın, yaşasın. Payti de bizimle geliyor. <laughs> Evet, ben de geliyorum. Teşekkür ederim anneciğim. Biraz bekleyin. Ben de tavuk nineye yiyecek göndereyim. Anne ördek yiyecek sepetini hazırlayıp vermiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Dağları aşmışlar, köprülerden geçmişler. Sonunda tavuk ninenin kulübesinin önüne gelmişler. Kim o? Ne istiyorsunuz? Biziz tavuk nine. Annem, Payti ve ben Bili Bili. Tamam tamam, şimdi kapıyı açıyorum. Tavuk nine kapıyı açmış. Misafirlerini karşılamış. Onlara sarılmış. Oo, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uzun süredir uğrayamadık. Özür dileriz. Kuzucuklarım benim. Sizleri de çok iyi gördüm. Gelmeyeli büyümüş, kocaman olmuşsunuz. Nasılsın tavuk nine? Seni çok iyi gördüm. Sağ ol Bili Bili. Çok sağ ol. Oo tavuk nine, seni çok iyi gördüm. İzin verirsen elini öpeyim. El öpenlerin çok olsun Payti. Allah hepinize hayırlı, uzun ömürler versin. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiniz, ne iyi ettiniz.
Bu sepette senin için yiyecekler var. Küçük sepeti de Payti'nin annesi gönderdi. Hepiniz çok sağ olun. Siz olmasanız kapımı açan bile yok. Daha da yaşlanırsam ne yaparım diye düşünüyorum. Bize gelirsin. Kendi ninemiz gibi bakarız sana. Evet, biz bakarız sana. İstersen Bilibililerde, istersen bizde kalırsın. Evet, yavrular güzel söylüyor. Kapımız sana açık. Yalnız değilsin. İstediğiniz an gelebilirsin. Evet, gelir ve bize masal anlatırsın. Sağ olun yavrularım. Biraz daha konuşursanız beni ağlatacaksınız. Şimdi sofra kuracağım. Hep birlikte karnımızı doyuralım. Tavuk nine, sen de bize masal anlatır mısın? Evet evet, çok isteriz. Tavuk nine masal anlatmış. Yavrular dikkatle dinlemişler. Anne tavuk güzel bir sofra hazırlamış. Karınlarını güzelce doyurmuşlar. Nine, artık dönme zamanımız geldi. İzin verirsen biz gidelim. Şu hediyeleri yavrulara vereyim. Bundan sonra fazla bekletmek yok. Sık sık geleceksiniz, anlaştık mı? <laughs> Tamam, geleceğiz söz. Biz de geleceğiz ama bize masal anlatacaksın. Tavuk nine, seni unutmayacağız. Payti ile Bili Bili tekrar tavuk ninenin elini öpmüşler. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin. Kendinize dikkat edin. Gördüklerinize benden selam söyleyin. İkindi vaktine doğru anne tavuk, Bili Bili ve Payti kulübelerine dönmüşler. Hoş geldiniz. Nasıl tavuk nine, iyi mi? Hoş bulduk. Çok iyi babacığım. Sana selamı var. Hoş geldiniz. Umarım tavuk nine iyidir. Evet evet, çok iyi. Size selamları var. Tavuk nine. Evvel zaman içinde ormanda yaşlı bir tavuk varmış. Kulübesinde tek başına yaşarmış. Kimi kimsesi yokmuş. Sadece iyi kalpli komşuları varmış. Bili Bili, yarın tavuk nineyi ziyarete gidelim mi? Onu görmeyeli uzun zaman oldu. Tabii ki anneciğim. Tavuk nineyi çok seviyorum. Şey, ben de gelmek isterdim ama çok işim var. Benden çok selam söyleyin. Anne tavuk en iyisinden yemler hazırlamış. Sepetine koymuş ve kulübeden ayrılmışlar. Bu sırada Payti uzaktan görünmüş.
Merhaba Payti. Nereye gidiyorsun? Şey, ben Bili Bili ile oynamaya geliyordum. Biz tavuk nineyi ziyarete gidiyoruz. Sen de gelmek ister misin? Gelmek isterim ama annemden izin almalıyım. Aferin Payti. Annenden izin almadan bir yere gidilmeyeceğini biliyorsun. Öyleyse annenden izin alalım. Evet, neden olmasın? Hadi, Payti'nin annesine gidelim. İzin verirse Payti de bizimle gelir. Hava güneşli, çevre yemyeşilmiş. Kuşlar dallarda şarkı söylüyormuş. Kelebekler kırlarda tatlı tatlı uçuşuyormuş. Merhaba, hoş geldiniz. Nereden gelip nereye gidersiniz? Tavuk nineyi ziyarete gidiyoruz. Payti de bizimle gelmek istiyor. İzin verirseniz tabii. Ne olursun Aykanat teyze. Payti de bizimle gelsin. Ne olur, ne olur. Tamam tamam ama yaramazlık yapıp anneyi üzmek yok. Yaşasın, yaşasın. Payti de bizimle geliyor. <laughs> Evet, ben de geliyorum. Teşekkür ederim anneciğim. Biraz bekleyin. Ben de tavuk nineye yiyecek göndereyim. Anne ördek yiyecek sepetini hazırlayıp vermiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Dağları aşmışlar, köprülerden geçmişler. Sonunda tavuk ninenin kulübesinin önüne gelmişler. Kim o? Ne istiyorsunuz? Biziz tavuk nine. Annem, Payti ve ben Bili Bili. Tamam tamam, şimdi kapıyı açıyorum. Tavuk nine kapıyı açmış. Misafirlerini karşılamış. Onlara sarılmış. Oo, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uzun süredir uğrayamadık. Özür dileriz. Kuzucuklarım benim. Sizleri de çok iyi gördüm. Gelmeyeli büyümüş, kocaman olmuşsunuz. Nasılsın tavuk nine? Seni çok iyi gördüm. Sağ ol Bili Bili. Çok sağ ol. Oo tavuk nine, seni çok iyi gördüm. İzin verirsen elini öpeyim. El öpenlerin çok olsun Payti. Allah hepinize hayırlı, uzun ömürler versin. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiniz, ne iyi ettiniz. Bu sepette senin için yiyecekler var. Küçük sepeti de Payti'nin annesi gönderdi. Hepiniz çok sağ olun. Siz olmasanız kapımı açan bile yok. Daha da yaşlanırsam ne yaparım diye düşünüyorum. Bize gelirsin. Kendi ninemiz gibi bakarız sana. Evet, biz bakarız sana. İstersen Bilibililerde, istersen bizde kalırsın. Evet, yavrular güzel söylüyor. Kapımız sana açık. Yalnız değilsin. İstediğiniz an gelebilirsin. Evet, gelir ve bize masal anlatırsın. Sağ olun yavrularım. Biraz daha konuşursanız beni ağlatacaksınız. Şimdi sofra kuracağım. Hep birlikte karnımızı doyuralım. Tavuk nine, sen de bize masal anlatır mısın? Evet evet, çok isteriz.
Tavuk nine masal anlatmış. Yavrular dikkatle dinlemişler. Anne tavuk güzel bir sofra hazırlamış. Karınlarını güzelce doyurmuşlar. Nine, artık dönme zamanımız geldi. İzin verirsen biz gidelim. Şu hediyeleri yavrulara vereyim. Bundan sonra fazla bekletmek yok. Sık sık geleceksiniz. Anlaştık mı? <laughs> Tamam, geleceğiz söz. Biz de geleceğiz ama bize masal anlatacaksın. Tavuk nine, seni unutmayacağız. Payti ile Bili Bili tekrar tavuk ninenin elini öpmüşler. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin. Kendinize dikkat edin. Gördüklerinize benden selam söyleyin. İkindi vaktine doğru anne tavuk, Bili Bili ve Payti kulübelerine dönmüşler. Hoş geldiniz. Nasıl tavuk nine, iyi mi? Hoş bulduk. Çok iyi babacığım. Sana selamı var. Hoş geldiniz. Umarım tavuk nine iyidir. Evet evet, çok iyi. Size selamları var. Rüya masalı. Evvel zaman içinde Bilibili'nin ninesi yüksek dağlarda yaşıyormuş. Bir gün Bilibilileri ziyarete gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Nasılsın? Hoş bulduk kızım. İyiyim. Sizleri de iyi gördüm. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin nineciğim. Elini öpebilir miyim? Oo, tatlı Bilibilim benim. Büyümüş de ninesinin elini öpermiş. Eskiden olduğu gibi bana masal anlatacaksın değil mi nineciğim? Anlaştık. Ama akşamı beklemen gerekir. Bili Bili, ninen biraz dinlensin. Gelir gelmez ondan masal anlatmasını istemen doğru mu? Anne tavuk çok lezzetli yemekler hazırlamış. Baba horoz ve Bili Bili de ona yardımcı olmuşlar. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Aferin benim akıllı torunuma. Dur bekle, elimizi yıkamaya birlikte gidelim. Ben de sizinle geliyorum. Sizi yaramazlar. Elinizi yıkamadan mı sofraya oturacaktınız? Bili Bili, ninesi ve babası tren oluşturup lavaboya gitmişler. Ellerini yıkayıp gelmişler ve sofraya oturmuşlar. Eline sağlık kızım. Hem sağlıklı hem de lezzetli yemekler hazırlamışsın. Afiyet olsun anneciğim. Gelmekle bizi çok mutlu ettin. Nineciğim, babamla ben yemekleri hazırlarken anneme yardım ettik. Hadi sizin de elinize sağlık.
Güneş yüzünü ve ışıklarını dağların arkasına saklamış. Hava kararmış. Bili Bili yatmak için hazırlık yapmış. Nineciğim, ben dişlerimi fırçalayacağım. Elimi ve ayaklarımı yıkayıp doğru odama gideceğim. Sen de gel bana masal anlat diyorsun. Ama bana söz vermiştin. Yoksa anlatmayacak mısın? Eh, söz verdiysek sözümüzde duracağız elbet. Bili Bili yatağına uzanmış. Ninesi de ona masal anlatmaya başlamış. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir yaban ördeği yavrusu varmış. Peki adı neymiş? Adını koymak ister misin? İstersen masalı birlikte anlatabiliriz. Yavru ördeğin adı Vaki olabilir. Vaki bir gün hastalanmış. Doktora götürselerdi ya zavallıyı. Vaki'yi götürmedik hastaneye, göstermedik doktor kalmamış. Anlaşılan çok hastaymış. Sonunda bilge doktor Vaki'yi muayene etmiş. Neden hastalandığını söylemiş mi? Yavaş ol evladım. Ben sana masal anlatıyorum. Masal bile olsa yavruların acı çekmesine dayanamam. Sakin ol Bili Bili. Senin iyi kalpli olduğunu biliyorum. Masalın sonunda Vaki iyileşse bari. Böyle giderse masalı bitiremeden uyuyacaksın. Yakındaki kirli dereden su içen Vaki zehirlenmiş. Vah zavallı Vaki vah! Çok ızdırap çekiyor olmalı. Onun iyileşmesi için masal ırmağından şifalı su alıp içirmek gerekiyormuş. Başka yavruları zehirlemesin diye derede temiz tutulmalı. Haklısın. Yavruların sağlığı için bu çok önemli. Bili Bili'nin göz kapakları ağırlaşmış. Kendini tatlı bir uykunun kollarına bırakmış. Rüyasında sevimli arkadaşı Payti ile karşılaşmış. Merhaba Bili Bili. Böyle nereye gidiyorsun? Vaki çok hasta. İyileşmesi için masal ırmağından şifalı su alıp geleceğim. Annemden izin alıp hazırlanayım. Ben de geleceğim. Beni yalnız bırakmadığın için sağ ol. İki arkadaş uçmaya başlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Masal dünyasına girmişler. Şifalı suyu alıp gelmişler. Doktor amca, işte suyu alıp geldik. Ben de Bili Bili'ye yardım ettim. Aferin çocuklar. Temiz ve iyilik dolu kalbiniz var. Şimdi suyu Vaki'ye içirelim. İyileşmesi için de dua edelim. Sağ olun arkadaşlarım. Şifalı suyu alıp geldiniz. İyileşmeme sebep oldunuz. Vaki iyileşti ama şu yakındaki dere çok kirli. Başka arkadaşlarınız da hasta olabilir. Dereyi nasıl temizleyeceğiz? Elinizdeki sudan birkaç damla dereye damlatın. Hemen temizlenir. Bundan sonra hiç kimse oraya çöp atmasın. Bili Bili sabahleyin uyanmış. Yatağından kalkıp elini yüzünü yıkamış. Doğru ninesinin yanına gitmiş. Hala gördüğü rüyanın etkisi altındaymış.
Bili Bili, umarım rahat uyumuşsundur. Biraz zor oldu ama şifalı suyu alıp geldik. Vaki'ye içirdik. Vaki de iyileşti ve mutlu oldunuz, öyle mi? Evet, aynen öyle oldu. Masalda istediğim gibi bitti.